Ata annemiz Zübeyde anne başta olmak üzere tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Sağlıklı, mutlu günler dilerim.
Merhaba, Torbalı Beşiktaşlar Derneği Başkanı Şerif Tekinkök. Karşılıksız tek sevginin anne sevgisi olduğunu unutmayalım. Şahsım ve yönetim kurulum adına tüm annelerimizin Anneler Günü'nü canı gönülden kutluyorum.
Merhaba, Marmaris Beşiktaşlar Cemiyeti Dernek Başkanı Feridun Özgüden. Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutlar. Edebiyata intikal etmiş annelerimize Allah'tan rahmet, yaşayan annelerimize de sağlıklı, uzun ömürler dilerim. Hepinizin ellerinden öperim.
Başkanlarım herkese merhaba. Anneler Günümüzün Anneler Günü'nü kutlar, ellerinden öperim. Selamlar.
Merhaba, İzmir Kemalpaşa Beşiktaş Taraftarlar Derneği Başkanı Mehmet Kardeş. Başta şehit anneleri olmak üzere tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun.
Herkese merhaba. 1903 Burhaniye Beşiktaşlar Derneği Başkanı Hüseyin Çolak. Başta Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım olmak üzere rahmetli annemin ve tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutlar. Hepsinin ellerinden öperiz.
Başta şehit anneleri ve sağlık emekçilerimizin anneleri olmak üzere bütün annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun. Hepinizi çok seviyoruz.
Merhaba, ben Uğur Karınca. Sokak Kartalları Beşiktaşlar Derneği Yönetim Kurulu adına tüm annelerimizin Anneler Günü kutlar, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim.